Arkadaşlar birçoğumuz unuttuk bile. Hatırlayalım ihaneti, gezi olaylarını hatırlayalım. Ee, gezi ihanetçilerinin, alçakların bir şartı vardı. O da Yavuz Sultan Selim Köprüsü Kuzey Marmara Otoyolu'nun da yapımı durdurulsun diye. Hatta e, burası artık bir enkazdan ibaret diye manşetler bile atıldığını hatırlıyorum. Böyle günlerden geçtik. Çok uzun değil işte, iki bin on bir on iki filandı zannedersem. İşte şu anda o Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçiyorum. Bu köprü olmasa şu anda İstanbul nasıl bir çekilmez trafiğe daha e, kavuşmuş olacaktı tahmin bile edemiyorum. Allah Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun ve şuraya karşı gelmiş olan ama yine de buradan geçen herkes en büyük O Ç'dir.